Selam dostlar. Bugün iki nokta dört Rocket Cycle destemle on dört bin iki yüz kupada maç kazanmaya çalışacağız. Maç kazanmaya çalışmayacağız. Rakibimizin kafasına roketleri fırlatacağız abi. Kesinlikle kolay olmayacak. <laughs> Yaptığım en zor challenge videosu olabilir. Ama bunu da kazanırız abi biz. Biz yaparız beyler. Hmm, madenci şeye karşı oynuyoruz büyük ihtimal. Şu bir tane var ya, madenci zehiri destesi. Eğer yirmi bir mücadelesini oynadıysanız bu desteğe karşı oynamamış, oynamamış olma imkanınız sıfır abi. Bayağı popüler bir desteydi. Bize karşı yine kötü. Çünkü e, şimdi roket döngüsü oynadığım için rakibimin mesela ağır kartları olsa benim için çok daha iyi. Neden diye soracaksınız. Çünkü adamın ağır kartları olması demek benim onları şey yapabilmem demek. Mesela adam diyelim arkadan bir cellatla çıktı. Kafasına roketi atabilirim kuleyle beraber, değil mi? Hani roketten şey alabilirim. Nasıl denir beyler? Değer. Ama öyle bir şey olmadığı için tek yapabileceğimiz şey adamın kulesine roket atmak ve hani hiçbir şey yapmadan. O da sıkıntı. E, İlk roketimizi başlayalım mı? Başlayalım ya. Okey bence. İlk roketimizle başladık. Siftahı yaptık beyler. Arkadan Valkür çıktı. Hmm. Bu sanırım o deste değil o zaman ya. Bak farklı bir deste bu. Hadi bakalım. Bu destenin size o zaman çıkış şeklini anlatayım beyler. Dün arkadaşlarla bir kafede oturuyoruz, tamam mı? Şey, Clash Royale oynuyorduk bir ve bir. Sonra ben dedim ki, lan dedim Clash dedim, çok kolaylaşmış dedim. on beş bin kupa dedim acayip kolay. O dünkü Prens videosundan sonra öyle fikirler var aklımda. Diyorum ki çok kolay. Sonra arkadaşım da dedi ki <clears throat> siktir git kanka, nesi kolay amına koyayım dedi. Boş yapıyorsun dedi. Ben dedim ki oğlum vallahi kolay bak dedim. Yani istesem dedim sadece roketle bile maç kazanırım dedim. Sadece roket maç kazanma. Sonra bu video çıktı işte ortaya. Oraya roket atardım ama sağ kuleye zaten o kadar hasar almışken bunun değer, değeceğini düşünmüyorum. Şöyle bir buz ruhu artı tomruk, onu savunuruz abi. Şöyle bir valkür atalım. Hmm. Alev topu geldi. Elektro ruh iskeletler. Şöyle bir buz ruhu atacağım. <laughs> Aldığımız her hasar işimize yarar beyler. Hmm. Adam tutturdu. Vurduracak ya o şeye. Hasar alacak oradan. Alamayacaksın kanka. Şöyle buz ruhu artı tomruk onları yine savunur. Şöyle Valkyrie'yi buraya çekelim. Sonra da Dart Goblin'e savun şey yapalım, onu savunalım. Güzel. Bayağı iyi savunuyoruz da işte. Bu arada hasarda da öndeyiz ha, farkındaysanız. Roketi çıkayım. Adamın duvar yıkıcıları evrimli değil ya. O şaşırttı beni. Yani ölene kadar savunurum ben seni böyle. Eğer böyle oynayacaksak. Uyudum. Sıkıcı bir maç. Hmm, evrimli Dart Goblin'i varmışlar. Evrimli Valkür artı Dart Goblin. Ne diyorsun ya? Öyle mi diyorsun? Ee, ben seni savundum. Hiçbir şey de yapmadım yani. Şöyle bir roket daha çıkalım. Tamam mı? Tamam. Şöyle yapacağım. Buz ruhum yaşasın diye geç attım. Tamam. <clears throat> Tomruğu sallayacağım ya beyler. Duvar iki. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi bir şey geldi benden. Tomruk geldi. Valkür'ü savunalım. Evrimli buz ruhumuz dönsün. İksirim ona yaklaştığı gibi de bunu çakacağım. Güzel. Hmm, roketleri atıyoruz abi yavaş yavaş. Güzel. Madenciyi böyle savunuruz. Bir de üstüne Dart Goblin atacağım. Şu an hiç hasar almak istemiyorum. Alev topu geldi. Madencisi bir tane bile vuramadı. Alev topuyla aldı alacağı hasarı. Valkür gelecek bence önüne. Bekliyorum. Aynen geldi. Arkan atması onun için kötü bu arada. Gereksiz bir hasar aldı. Çıkalım abi roketimizi. Şöyle tomruk bekleyelim, tamam mı? Kuleye vurmama gerek yok hatta. Şöyle yapacağım, tamam mı? Sonra şöyle bir buz golemi atacağım. Şeyi bloklasın diye. Dart Goblin'i topumu blokladı zaten. Hiç sorun değil. Şöyle yapalım. İki roket kaldı beyler bu arada. Evrimli buz ruhu. Artı şey. Topumu kullan, evrimli topumu kullanmak istemedim ya. Ne yalan söyleyeyim. Adam Valkür falan atar, ona kullanır. Vuracaksın mı onu Valkür'e? Aa, vuramadı. Neyse, sorun değil. Şöyle şöyle. Bak mesela şu an kullanırsak bayağı iyi iş yapacak. Dart Goblin'i de öldür. Öldüremedi. O yüzden tomruğu kullanmak zorundayız ve... Yes! Ben diyorum size on dört bin kupa sadece Rocket Cycle'la maç kazanma işi. Rakibimizin kafasına tokmak çakma işi. Müjdeli bir haber. yüz abone olduk. Evet, şu an videoyu çekerken tam olarak yüz iki aboneyiz. Ve şaşırtıcı. Şahsen ben bu e, YouTube'u bir nasıl diyeyim can sıkıntısı olarak açtım diyebiliriz. Çünkü hani diyorum abi her gün zaten Clash Royale oynuyorum. Dedim kamera karşısında oynayayım. İnsanlarla sohbet muhabbet edeyim. Eğlenceli olur diye düşündüm. Harbiden de çok da eğlenceli oldu. Ve yüz aboneye ulaştık. İlk şey nasıl denir? İlk basamak daha. Çok çok erken ama mutlu oldum yani, ne yalan söyleyeyim. Mutlu ettim. Eğer videoları izlerken eğleniyorsanız siz de abone olmayı unutmayın. Hmm. Goblin şeyini arkaya attı, Goblin fıçısını. Abi bu arada hiç böyle ağır desteğe karşı oynamıyoruz ve bizim için çok kötü bu ya. Şu roketi atacağım. Ya alabildiğim her türlü değer roketle değerdir abi, sorun değil. Şöyle yapalım. Hmm. Tomruğumu tamam, Logbait'e karşı oynuyoruz zaten, hani çok belli. Adamın da roketi var. Şey oynuyor sanırım. Hani bu e, nasıl denir beyler? Geleneksel Logbait oynuyor. Çünkü <clears throat> Logbait kırk yıldır bu oyunun içinde olduğu için beş yüz tane varyasyonu çıktı. Ama adam şeyini oynuyor, hani gerçek Logbait'i oynuyor. Prenses savunacak bence onu. O evrimli iskeletlerini harcadı. Bir de kuleye vuracağız. Çok saçma oynadı gerizekalı. Şöyle bir iskeletler artı elektro ruh prensesi çözer abi. Güzel. Hmm. Adamın şeyi dönmüş olabilir şu an, fıçısı. Ve benim elimde şey yok. Tomruğum yok. Tamam. Şöyle bir tomruğu elime alayım ben.
Şöyle bir evrimli top çakacağım. Hepsini öldürsün. Güzel. Roket geldi. Tamam, buna vuramayacaksın. O şövalye yaklaştığında iskeletleri atacağım ki kalkanı düşsün. Güzel. Köprüden bir elektro ruh çakalım. Roketimi sallayayım abi. Güzel. Fıçı geldi. Fıçıyı şöyle sağ, sağa geldi biraz ama güzel savunduk. Hmm. Zor bir maç ama yaparız ya. Karşıma böyle cellat, golem falan geçen de söyledim ya. O tarz bir deste gelse ne rahat edeceğim ama işte gelmiyor. Ne yapabilirsin ki abi, bazen olmuyor. Hmm. Şöyle topu kullanayım. Tamam mı? Bir Dart Goblin daha çakayım. Tomruğu atalım. Adam da roket çevirmeye başladı. Bu arada kazanamayacağız abi. Roket. Salladım roketimi. Prenses kullandı. Gerizekalı şu an akıl ediyor yani prensesi oradan kullanmayı. Önceden akıl etse maçı kazanmıştı. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Tamam, şöyle savunalım. Bu arada adam gerizekalı. Hala roket çevirmek aklını... Hala roket çevirmeyi akıl edemedi. Kazanırsak bu yüzden kazanacağız abi. Şöyle savunayım onu. Tamam mı? Evet, şu an akıl etti. Duydu sanırım. Mikrofonum mu açık? Açıkmış. Şöyle bir roket çakacağım. Biraz önden bir Dart Goblin. Tomruğumu atmayacağım. Tomruğumu atmayacağım. Atmam lazım. Tamam. Buz ruhu artı. Elektro ruh orayı savunur. Şöyle tomruk. Güzel. O mızraklıları da öldürsene sana zahmet. Öldüremedi. İskeletleri kullanmak zorundayız. Şöyle bir buz golemi. Artı Dart Goblin. Güzel. Tamam. Çok zor maç. Çok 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 zor maç. Şöyle bir roket atacağım. Hmm. Şu evrimli top biraz daha bekleyeceğim. Hepsini halletsin diye. Güzel. Bayağı iyi bir evrimli top. Şöyle yapacağım. Tamam mı? Dart Goblin'i kuleye yetiştirmeye çalışacağım. Eğer kuleye vurursa kazanırız. Vuramadı. Vuracak bu arada. Güzel. Helal lan Dart Goblin. Bir tane vurdu. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Ben daha hızlı çevirebilirim iki roket. Ben daha hızlı iki roket çeviririm abi. Şunu böyle savunmam lazım. Güzel. İskelet. Tamam. Evrimli buz ruhu. Evrimli şey, roketim elimde. Hadi. Hadi. Çık çık çık. Yes, benim benimki çıktı. Benimki çıktı. Benimki çıktı. Benimki çıktı. Yes. Yes be. İşte bu. Şşş. Şşş. Sen kimsin bana karşı roket çeviriyorsun ya Miguel? Kimsin oğlum sen? İşte bu. Clash Taha yüz abone özel Clutch. Geçen maçın üstüne çıkabileceğimi düşünmüyorum beyler. Geçen maç şeyimdi benim. Tepemdi. <laughs> Acayip iyi bir maçtı. Yani çok <laughs> o sonu bayağı iyiydi. Şöyle bir yani elimde şey yok ki ya. Ne kadar kötü bir başlangıç eli geldi elime ya. Prenses savunmak için topum yok. Tomruğum yok. Bir an şeyi bile düşündüm, ne yalan söyleyeyim. Hani elimin bir rokete gitmeli değil. Dedim ulan kuleye yapıştır roketi ya. Ne olacak amına koyayım. Ne oluyorsa olsun. Şöyle duvar ikizleri savunduk. on iki sıraya yaklaşıyoruz. Ben şöyle roketimi sallayacağım. Valkyrie'yi de bu tarafa çekeceğim. Tamam mı?
Hmm. Roket evrimi gelse nasıl olur acaba? Olabilir abi, niye olmasın? Güzel de olur bence. Şöyle bir şey yapalım, tamam mı? Buradan biraz hasar yiyebiliriz. Sorun değil. Çünkü zaten buradan görüyorsunuz daha fazla. Oo, bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi. Güzel. Adam duvar ikizlerini de kullandı. Dart Goblin'imden dünyanın değerini aldım. Bir de üstüne gidip kuleye vuracak. Tamam, iki kuleden de eşit hasar aldık. Pek de bir işime yaramadı ama olsun, hasar hasardır abi. Şöyle buz golemini elimde tutayım, tamam mı? Çok geç attım değil mi? Evet. Hatanı bileceksin ya. Hatanı bileceksin abi. Bak hatamı biliyorum. Geç attım. Geç attım. Evet doğru, geç attım. Aa, prenses. Şu an prenses görünce aklıma ne geldi? Yıl iki bin on dokuz. sekiz falan, tamam mı? Şöyle bir tomruk sallayalım. Adam dünyanın sanırım misklik attı yani. Başka bir açıklaması yok onun. Şöyle bir sağdan yapalım hasarımızı. Şöyle bir şey yapacağım. Dart Goblin'i iyice öne itsin diye. Güzel. Bayağı hasar alacağız oradan. Ve adamın duvar ikizlerini de savunduk. Bayağı güzel oldu. Yıl iki bin on sekiz on dokuz falan chat, tamam mı? Clash'a yeni başlamışım. Oyun zaten bayağı yeni. Çoğu kişi yeni yeni öğreniyor böyle bir oyun olduğunu. Bu onu öldürür ya, değil mi? Ya da bir can kalacak. Aynen. İşte ben de yani bayağı oldu oynayalı. Görüyorsunuz zaten profilimde dokuz yıl şeyi var. Aş, işte oynuyoruz abi, tamam mı? O zamanlar eğer eskiden oynayanınız varsa şeyler vardı. Ücretsiz sandıklar vardı. Her gün şey iki tane mi ne açıyordun? Açtım abi ücretsiz sandığımı, tamam mı? Şey geldi. Ücretsiz sandıktan prenses çıktı. Var ya, hayatımdaki böyle core memorilerinden biri o şeyin çıkışı, prensesin çıkışı. Şu anki gibi eskiden şey de değildi hani. Böyle döne döne gelmiyordu efsaneviler. Şak diye düşüyordu ekranına. Şak diye prenses düştü ve o kadar mutlu olmuştum ki anlatamam. Şöyle bir roket çekeyim, tamam mı? O prenses kuleye kilitlenmesin diye iskeletleri hızlı atmak zorunda kaldım. Yine de kilitlenmiş. Senin ben amına koyayım prenses gibi. Keşke sen çıkmasaydın da bana o zaman buz şeyi çıksaydı. Buz gol... Buz büyücüsü çıksaydı. O zamanlar buz büyücüsü vardı abi. Şöyle buraya da elektro ruhumu atayım. Niye? Ne olur ne olmaz yani. Garanti, garantici olmakta fayda var. Şöyle iskeletler atalım. Benim Dart Goblin'im yaşasın, adamınki ölsün. Güzel. Benim Dart Goblin'im şeyi de halleder ha. Tamam. Şöyle prenses oraya baksın. Sonra yüksek bir Dart Goblin, Tomruk ve sanırım üç tane şeye kazanıyoruz ya, değil mi? üç şeye rokete kazanmamız lazım şu an. Şöyle bir şey yapacağım. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Duvar ikizleri hallederim. Prenses. Prenses de ölseydi var ya ne iyi olurdu. Neyse şu roketi çıkalım. Hmm. Prenses Clash'larda ya. Şöyle önüne bir hasar yiyeceğiz oradan. Evet yiyeceğiz. Çünkü şeyim, tomruğum yetişmedi abi. İki roket kaldı sadece. İki rokete maçı kazanıyoruz. Sakin olmamız lazım o yüzden. Köprüden prenses gelebilir. O yüzden böyle bir şey yaptım. Geldi.
Böyle bir şey yaparsam sanki Dart Goblin prensese bakar mı? Bakmadı. O yüzden buz golemini atmak zorundayım. Güzel bir buz golemi. Adamın şeyiyle de uğraşacak. Dart Goblin ile. Hmm. Tamam. Çok iyi Tomruk. Go- Goblin çetesini de öldürür. Güzel. Şöyle bir elektro ruh falan atayım. Tamam. Buz ruhu. İskeletler. Top. Topu yanlışlıkla attım bu arada. Tomruğumu kullanmak istemiyorum. Çünkü bunu bekliyordum. Tamam. Şimdi kullanacağım. Güzel. Dart Goblin'i de öldür. Çok iyisin oğlum sen ya. Of. Aa, prenses ölecek şimdi evrim topuma. Çok iyi. Tamam. Ananı sikim, ananı sikim, ananı sikim, ananı Ahaha. Ah, vurma, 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 vurma lütfen. Goblin vurma, goblin vurma, goblin vurma. Prenses savunuyoruz, prenses. Neye kaybettim? Neye kaybettim? Şaka mı? Oğlum neye kaybettim? Bir saniye. Evet abi. Neye kaybettim? Neye kaybettim? Tamam Goblin. Tamam, bir tane daha vurdu. Tamam. Vurmuyorsun. Ciddi mi? Prensesin alan hasarına kaybetmişiz.